Dinler tarihinin en gizemli şahsiyetlerinden birini, zaman ve mekanın kendisine engel olamadığı özel bir kulu konuşmaya hazır mısınız? Kur'an'da işaret edilen ledün ilmine sahip, Allah'ın seçkin kullarından biri Hızır aleyhisselam. Yüzyıllardır insanlar onun kim olduğunu, nasıl yaşadığını ve neden hep darda kalanların yardımına koşan biri olarak anlatıldığını merak ediyor. Bu video, Hızır aleyhisselamın sırlarla dolu hayatına yapacağımız derin bir yolculuğun ilk adımı. Hazırsanız bu gizemli yolculuğa başlayalım. Hızır aleyhisselamın kim olduğuna dair Kur'an-ı Kerim'de doğrudan bir isim geçmez. Ancak tefsir alimlerinin büyük çoğunluğu Kehf suresi de Hazreti Musa'nın karşılaştığı ve Allah'ın kendisine özel bir ilim verdiği o mübarek kulun Hızır aleyhisselam olduğu konusunda birleşir. Hadis-i şeriflerde ise onun özellikleri daha detaylı bir şekilde anlatılır. Peygamber Efendimiz buyurmuştur ki, Hızır'ın Hızır diye isimlendirilmesinin sebebi şudur: o kupkuru beyaz bir otun üzerine oturduğunda o ot hemen yeşeriverirdi. Yani onun dokunduğu, bastığı yer hayat bulur, canlanır. Hızır aleyhisselamın hayatı tamamen sırlarla doludur ve bu sırların başında bizlerden farklı bir hayat mertebesinde yaşıyor olması gelir. Peki Hızır aleyhisselam gerçekten hayatta mı? Bu yüzyıllardır en çok sorulan sorulardan biri. İslam alimlerinin çoğunluğuna göre evet, Hızır aleyhisselam hayattadır. Ancak onun hayatı bizim bildiğimiz biyolojik kurallara tabi bir yaşam değildir. Bediüzzaman Said Nursi gibi pek çok büyük alim, onun ikinci hayat mertebesinde olduğunu söyler. Ne demek bu? Şu demek, zaman ve mekan onu sınırlayamaz. Bir anda sayısız yerde görünebilir. İsterse insanlar gibi yiyip içebilir ama buna mecbur değildir. Tıpkı şehitlerin ve Hazreti İsa'nın hayatı gibi bedenin ötesinde nurani bir yaşam sürer. İşte bu yüzden çağlar boyunca nice insan en zor anlarında ondan yardım gördüğünü, bir anda yanı başında bitiverdiğini anlatmıştır. Hızır aleyhisselamı diğerlerinden ayıran en önemli vasfı, ilmi ledün sahibi olmasıdır. Ledün ilmi, Allah'ın doğrudan doğruya, vasıtasız bir şekilde seçkin kullarının kalbine ilham ettiği özel bir bilgidir. Bu ilim, kitap okuyarak veya ders çalışarak öğrenilmez. Doğrudan Allah vergisidir. Peki nedir bu ilmin özellikleri? Geçmişi ve geleceği kapsayan bir boyutu vardır. Eşyanın, olayların iç yüzünü, hakikatini gösterir. Dışarıdan bakıldığında kötü, şer gibi görünen bir olayın ardındaki ilahi hikmeti ve hayrı görmeyi sağlar. Bu yüzden sıradan insanların aklının alamayacağı sırlarla doludur. Hızır aleyhisselamın bu ilme ne kadar hakim olduğunu Hazreti Musa ile olan yolculuğunda çok net bir şekilde göreceğiz. Bu konuyu bir sonraki videomuzda çok daha detaylı anlatacağız. Bir de meşhur ab-ı hayat, yani ölümsüzlük suyu efsanesi var.
Rivayetlere göre, Büyük İskender olarak da bilinen Zülkarneyn aleyhisselam, meleklerden uzun ömrün sırrını sormuş. Melekler de onu, içenin ölümsüz olacağı söylenen ab-ı hayata yönlendirmiş. Zülkarneyn, ordusunun öncü birliğinin komutanı olan Hızır aleyhisselam ile birlikte bu suyu aramaya çıkmış. Uzun bir yolculuktan sonra, karanlıklar diyarında bu suyu bulan ve içen kişi Hızır aleyhisselam olmuş. Fakat Zülkarneyn aleyhisselama bu sudan içmek nasip olmamış. Bu olaydan sonra Hızır aleyhisselamın kıyamete kadar yaşayacağı rivayet edilir. Elbette bu, onun özel hayat mertebesiyle de bağlantılı bir durumdur. İslam kaynaklarında yeryüzünde ve gökyüzünde yaşayan peygamberlerden bahsedilir. Sahabeden Kâb el-Ahbar'ın aktardığı bir rivayete göre dört büyük peygamber hayattadır. Yeryüzünde yaşayanlar Hızır aleyhisselam ve İlyas aleyhisselamdır. Gökyüzünde yaşayanlar ise İsa aleyhisselam ve İdris aleyhisselamdır. Hızır ve İlyas aleyhisselamın her yıl hac mevsiminde buluştukları, birlikte ibadet ettikleri de söylenir. Bu rivayetler, Hızır aleyhisselamın bizim bildiğimizin dışında özel bir hayat mertebesine sahip olduğu fikrini daha da güçlendirir. Hızır aleyhisselamın en bilinen yönü, Allah'ın izniyle zor durumda kalan müminlerin imdadına yetişmesidir. Bazen yaşlı, nur yüzlü bir dede, bazen genç bir yolcu, bazen de heybetli bir asker suretinde görünebilir. Yardıma muhtaç birine yol gösterir, bir fakire yardım eder, denizde boğulmak üzere olanı kurtarır. Çoğu zaman yardım ettiği kişi onun Hızır olduğunu anlamaz bile. O görevini yapar ve geldiği gibi sessizce kaybolur. Dilimizdeki o meşhur Hızır gibi yetiştin sözü, işte bu inancın asırlardır süren bir yansımasıdır. Son olarak tasavvufta çok önemli bir kavram olan makamı Hızır'dan bahsedelim. Bu, bazı Evliyaullah'ın ulaşabildiği manevi bir mertebedir. Bu makama ulaşan veliler, Hızır aleyhisselam ile manevi alemde görüşebilir, ondan ders alabilir ve Allah'ın izniyle bazı manevi görevlerde ona yardımcı olabilirler. Ancak burada önemli bir ayrım var. Bu makama ulaşan kişiler, Hızır aleyhisselamın kendisi değildir. Bazen halk arasında bu kişiler Hızır sanılabilir. Fakat onlar sadece Hızır'ın manevi terbiyesinden geçen, onunla irtibat halinde olan Allah dostlarıdır. Bugün Hızır aleyhisselamın kim olduğunu, hayat mertebesini ve özelliklerini anlamaya çalıştık. Ama onunla ilgili en heyecan verici bölüm, Hazreti Musa ile yaptığı o sırlarla dolu yolculuktur. Videomuzda bu muhteşem kıssayı Kehf suresi ışığında tüm detaylarıyla ele alacağız.
Biraz önce Hızır Aleyhisselam'ın kim olduğundan, hayatından ve sırlarla dolu ilminden bahsetmiştik. Şimdi ise Kur'an-ı Kerim'de anlatılan insanlık tarihinin en esrarengiz ve hikmetli yolculuklarından birine başlıyoruz. Hazreti Musa ve Hazreti Hızır'ın ledün ilmi yolculuğu. Bu yolculuk sadece iki büyük peygamberin değil, aynı zamanda görünenin ardındaki görünmeyenin, şer gibi görünenin içindeki hayrın ve ilahi kaderin, sır perdesinin aralandığı muhteşem bir ders. Zahir ile batının, yani dış görünüş ile içsel hakikatin farkını anlatan bu yolculuğa hazır mısınız? O halde kemerlerinizi bağlayın, çünkü aklın sınırlarını zorlayan bir maceraya çıkıyoruz. Her şey, bir gün İsrailoğullarının Hazreti Musa'ya o meşhur soruyu sormasıyla başladı. Dediler ki, ey Musa, insanların en bilgini kimdir? Tevrat kendisine verilmiş, Allah ile doğrudan konuşma şerefine ermiş, büyük peygamber hiç tereddüt etmeden cevap verdi. Benim. Bu cevapta bir kibir yoktu. Sadece mevcut duruma dair bir tespitti. Ancak unuttuğu küçük bir detay vardı. En doğrusunu Allah bilir demek. İşte bu küçücük ihmal, tarihin en büyük derslerinden birinin kapısını araladı. Yüce Allah, peygamberini nazikçe uyardı ve ona vahyetti. Ey Musa! İki denizin birleştiği yerde kullarımdan bir kul var. Ona katımızdan bir rahmet verdik ve ona tarafımızdan özel bir ilim, yani ledün ilmini öğrettik. O senden daha bilgilidir. Bu ilahi mesaj üzerine Hazreti Musa, o an her şeyi bir kenara bıraktı. Kendi ilminin ötesinde bir ilim olduğunu öğrenmişti ve o bilgiye ulaşmak için yanıp tutuşuyordu. Vakit kaybetmeden Rabbine yalvardı ve bu gizemli kulu bulmak için yola çıkmaya karar verdi. Yüce Allah bu gizemli yolculuğun başlangıcı için Hazreti Musa'ya ilginç bir işaret vermişti. Ona şöyle emretti. Yanına, içinde tuzlanmış ölü bir balık olan bir sepet al, genç yardımcınla birlikte yola çık. O balığı nerede kaybedersen aradığın o bilge kul işte oradadır. Bu emir üzerine Hazreti Musa, yardımcısı ve aynı zamanda yeğeni olan Hazreti Yuşa ile birlikte yola koyuldu. Günlerce yürüdüler. Yorulduklarında dinleniyor, sonra yola devam ediyorlardı. Yine böyle yorucu bir yolculuğun ardından, iki denizin birleştiği yerdeki bir kayanın dibinde dinlenmek için mola verdiler. Onlar uykuya dalmışken ilahi bir mucize gerçekleşti. Sepetteki ölü balık, üzerine düşen hayat pınarından bir damla su ile canlandı, sepetten fırladı ve bir tünel açarak denizin derinliklerinde gözden kayboldu.
Hazreti Yuşa bu mucizeye şahit oldu ama uyandıklarında Hazreti Musa'ya anlatmayı unuttu. Unutturan da şeytandı. Hiçbir şeyden habersiz yollarına devam ettiler. Yorgunluktan bitap düştüklerinde Hazreti Musa yardımcısına dönüp "Artık çok yorulduk, haydi azığımızı getir de yiyelim" dedi. İşte o an Hazreti Yuşa'nın aklına kayanın dibinde olanlar geldi. Mahcup bir şekilde "Kusura bakma, kayanın dibinde dinlenirken olanları sana anlatmayı unuttum. Balık canlanıp denize gitti" dedi. Hazreti Musa heyecanla ayağa fırladı. Çünkü bu alelade bir unutkanlık değil, ilahi bir işaretti. İşte aradığımız yer tam da orasıydı diyerek hemen izlerini takip ederek geri döndüler. Kayaya vardıklarında orada üzerine yeşil bir örtü örtmüş, derin düşüncelere dalmış bir zat gördüler. Evet, bu kişi Allah'ın kendisinden daha bilgili kıldığı o gizemli kul Hazreti Hızır'dan başkası değildi. Hazreti Musa ona selam verdi ve kendisini tanıtarak, "Allah'ın sana öğrettiği o özel ilimden bana da öğretmen için sana tabi olabilir miyim?" diye sordu. Hazreti Hızır Musa'ya baktı ve o meşhur cevabını verdi. "Doğrusu sen benimle birlikte olmaya asla sabredemezsin. İç yüzünü kavrayamadığın bir bilgiye nasıl sabredeceksin ki?" Bu, iki büyük insanın tevazu ve ilim dersiyle dolu karşılaşmasıydı. Hazreti Musa bu ilmi öğrenmeye o kadar kararlıydı ki, "İnşallah beni sabırlı bulacaksın ve sana hiçbir işte karşı gelmeyeceğim" diye söz verdi. Hazreti Hızır bu şartı kabul etti ama son bir uyarıda bulundu. "O halde bana tabi olacaksan, ben sana sırrını açıklamadıkça hiçbir şey hakkında bana soru sormayacaksın." Ve böylece zahir ile batın ilminin karşılaştığı o meşhur yolculuk başladı. Birlikte bir sahile geldiler ve bir gemiye binmek istediler. Gemiciler, Hazreti Hızır'ın salih bir kimse olduğunu anlayıp onlardan ücret almadılar. Gemi denizin ortasına geldiğinde Hazreti Hızır bir alet alıp geminin tabanını delmeye başladı. Hazreti Musa bu duruma dayanamadı. "Ne yapıyorsun?" diye haykırdı. "İçindekileri boğmak için mi gemiyi deldin? Bu insanlar bize iyilik etti, sen ise karşılığında gemilerini batırmaya çalışıyorsun." Hazreti Hızır sakince cevap verdi. "Ben sana benimle asla sabredemezsin dememiş miydim?" Hazreti Musa hatasını anladı ve özür diledi. Yolculukları devam etti. Bir sahil kasabasına vardıklarında oynayan çocukların arasında birini gördüler. Hazreti Hızır hiçbir şey söylemeden o çocuğun yanına gitti ve onu öldürdü. Hazreti Musa bu sefer dehşete kapılmıştı. Hiçbir suçu olmayan masum bir cana nasıl kıyarsın? Gerçekten çok kötü bir iş yaptın diye isyan etti. Hazreti Hızır'ın cevabı yine aynıydı. Sana benimle beraberliğe sabredemezsin dememiş miydim?
Hazreti Musa bir kez daha mahcup oldu ve eğer bundan sonra sana bir şey sorarsam artık benimle arkadaşlık etme dedi. Yola devam edip bir köye vardılar. Çok aç ve yorgunlardı. Köy halkından yiyecek istediler ama kimse onları misafir etmedi, bir lokma ekmek bile vermedi. Köyden ayrılırken Hazreti Hızır yıkılmak üzere olan eğri bir duvar gördü. Hiçbir karşılık beklemeden gidip o duvarı düzeltti. Hazreti Musa artık sabrının sonuna gelmişti. Bu insanlar bizi aç bıraktı. İsteseydin bu iş karşılığında karnımızı doyuracak bir ücret alabilirdin dedi. İşte o an yolun sonu gelmişti. Hazreti Hızır, işte bu seninle benim ayrılık vaktimizdir dedi. Şimdi sana o sabredemediğin olayların iç yüzünü yani tevilini açıklayacağım. Hazreti Hızır konuşmaya başladı ve sırlar bir bir çözüldü. Deldiğim o gemi var ya, o gemi denizde çalışan birkaç yoksul kardeşe aitti. Onların ilerlediği güzergahta, sağlam olan bütün gemilere zorla el koyan zalim bir hükümdar vardı. Ben o gemiye küçük bir kusur vererek, zalim hükümdarın gaspından kurtardım ve sahiplerine kalmasını sağladım. Hazreti Musa şaşkınlıkla dinliyordu. Görünen şer aslında büyük bir hayra kapı açmıştı. Öldürdüğüm o çocuğa gelince, onun anne ve babası mümin kimselerdi. Fakat o çocuk büyüdüğünde onları azdıracak ve inkara sürükleyecekti. Rabbin o ailenin evlat acısını, onlara daha hayırlı, daha merhametli ve temiz bir evlat vererek dindirmeyi diledi. Ve son olarak duvarın sırrı, doğrulttuğum o duvar ise şehirdeki iki yetim çocuğa aitti. Duvarın altında onlara ait bir hazine gömülüydü. Babaları da çok salih bir insandı. Rabbin, o çocukların ergenlik çağına ulaşıp hazinelerini kendi elleriyle çıkarmalarını istedi. Eğer duvar yıkılsaydı hazine ortaya çıkacak ve kötü niyetli insanlar tarafından yağmalanacaktı. Hazreti Hızır, tüm bu açıklamaların sonunda o en büyük hakikati dile getirdi. Ben bütün bunları kendi aklıma veya isteğime göre yapmadım. Hepsi Rabbimin emri ve ilhamıylaydı. İşte bu söz, ledün ilminin özetiydi. Olayların ardındaki ilahi iradeye teslim olmak ve her şeyin bir hikmetle yaratıldığını bilmek. Bu muhteşem kıssadan alacağımız dersler saymakla bitmez. Umarız bu yolculuk hepimize yeni bir bakış açısı kazandırmıştır. Videomuzu izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.